Aldı gitti.
Bıraktı mı?
He, koparttı. Şey kopartmadı da.
Hadi be.
He.
Güzel de ama ha.
O aldı gitti. Evet burada sıkma canına.
Burada Nihat abi burada.
O iş bende.
Ha, ona, ona da vurdu ya sanki.
Eline al.
Ona da vuruyor.
Ha.
Vuruyor, vuruyor. Aldı, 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 aldı. Aldı aldı.
Oo, benimkisine mi vuruyor?
Aldı, bizden doladı.
Ha?
Bizden doladı o. Vallahi bizden doladı abi.
Ha bıra bıraktı abi, bıraktı.
Ha, bende, bende.
Ha sen de sen de hadi.
<laughs>
İyi bir şey o zaman, hadi bakalım.
Evet, evet, evet.
Oo geliyor.
Gel bakalım babaya.
Geliyor geliyor.
Gel bakalım babaya.
Gel bakalım baba, evet. Hadi. Hadi. Şamandıralar, şamandıralar, şamandıralar. Şamandıralar gidiyor. Şamandıraları çekelim abi.
Gel bakalım babaya. Niyazi. Niyazi biz bu işi biliyoruz Niyazi. Geldi.
Nihat Fishing burada, rahat ol abi. Ha benimkisi ta bu, bu nerede la? Bu ta ileride.
Gel bakalım babaya.
Hani? Nerede abi? Alanı boşalttım abi. Buradayım ben. Sen bana
Kaçtı.
hani? Ha, bu, ha burada bir de olur ya.
Allah bıraktı. Bıraktı abi bıraktı. Allah'ım yarabbim ya.
Abi tam aldıramamış mıydın?
Yok abi bıraktı ya.
Aa şey Buksa mı vurdu Buksa?
Ya buna vurdu bak.
Buksa'ya vurdu değil mi? Ee, Renat Buksi.
Tabii tabii. He? He.
Zaten o zıpladıysa oradan gidiyor abi. Benim, benimkisi de öyle zıpladı gitti abi.
Ağzından çıkarıyor ya o. Neyse demek ki bir gelişme var, bir kalkışma var abi.
Var var. Tamam Buksa'ya vuruyor demek ki.
Vuruyor abi, vuruyor abi.
Hadi bakalım rastgele. Var.
Geliyorum abi, geliyorum.
Vardı daha doğrusu.
Bıraktı mı?
F vardı ya. Ağzını aldı bıraktı abi. Ağırdı bıraktı. İşte o yüzden acele etmiyorum biliyor musun?
Ama bayağı bir kalktı.
Abi işte onu alsa çoktan bak ağzını onu yutmuştu onu çoktan. O yüzden yine aynen devam edelim abi. Ben diyorum da alsın gitsin. Hızlı etsin abi, sıkıntı yok.
Oo. Gitmedi inşallah. Yok gitmedi.
Yok abi yok. Abi sen var ya.
Suya soktum abi, bekliyorum.
Heh aynen abi. Gel bana doğru biraz gel. Tamam. Ben şimdi bunu biraz kısaltayım abi.
Maşallah.
Abi hele gel biraz sohbet edelim senden gel.
Çok güzel.
Evet abi. Sen orada dur abi. Abi sen suyun içine, sen suyun içine sok abi.
Ben buradayım.
Gerisi bende. Ya az daha suyun içine sok. Az daha sok. Ha. Sok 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 sok. İndir aşağıya. Ha.
Atmaya gelirsen sen bekle.
Nasıl geçtiklerini izle bak. Az önce sen nasıl mücadele ettin? Bak bu adamlar kaldılar.
Abi ben ilk defa somon yakalarım.
Ondan sonra diyorlar ki Nihat niye balık tutuyor? <laughs> Allah'ın izniyle nasip.
Dayı o bizim nasibimiz mi?
Nasip de varsa alıyor abi. İnşallah bir dakika yıladık mı bu iş tamamdır. Ya abi makinelere baksana abi. Uyduruk getirik ya.
Dayı büyük ben kaynanaya var.
<laughs> Bildik makine.
Nasipte varsa Nihat abi dediğin gibi.
Evet.
Ama çok merak ettim.
İp uyduruk kaytırık. Şeyden al, BİM'den aldığım ip. Bir
La git git çok. İyi maşallah dayı ya. Dayı ne gezdirdin sen ya?
Çok mu büyük abi?
bu Erzurum'a gitti geldi abi. Sen dur abi, sen dur abi.
Sen Erzurum'a gittin de bizim de dayı.
Sen bak, sen olduğun yerde dur. Üstüne gelince kaldıracaksın abi sen sadece.
Yok abi.
Sana söylediğim zaman ben.
Aynen. Uy ya bu kadar o.
O bizim nasibimiz dayı.
Sen dur abi, sen dur, sen dur, sen dur. Sen olduğun yerden dur.
Vallahi dayı.
Olduğun yerde dur, dur, dur. Dur, ha şimdi. Şimdi abi, aynen öyle yukarı kaldır abi.
Gel balığa bak gel.
Küçük yine bu, küçük ya. Bu küçük, bu küçük yine bu.
Maşallah. Güzel güzel.
He yani evet bu küçük.
Küçük mü?
O kadar büyük değil bu. Bu nedir bu?
Abi bir tane fotoğraf çek lan.
Sıkıntı yok abi. Bu yani o kadar büyük değil yani ha. Bu normal boy bu yani.
Bir kilosu. Ben de abi.
He.
O zaman benimki çok ufak abi, ben daha ne tutuyoruz falan
Sen rahat hareket.
A aynen aynen sen sen şimdi buradaki balıkları pek görmediğin için.
gibi.
Dayı ne yem kullanıyorsun?
Ya.
Hele benim, benim koysaydı ona göre çevir.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür elhamdülillah. Verene çok şükür abi.
Ben onu çekemedim dedim abi herhalde tutarım.
Dur abi. Nerede bunun şeyi ya? Balık nerede abi?
Dışarı.
Böyle yutmuş ki abi.
İyi yemiş.
Yani.
Tamamdır.
Bıraktım abi.
Bir şey ölsün de ondan sonra çekersin fotoğrafını falan, oldu mu?
Sıkıntı yok abi.
Sıkıntı yok. Balık bizim abi. Balık burada çok şükür.
Şimdi ben de birazdan onun bir büyüğünü yakalayacağım ha. A B'si gelecek şimdi bana.
Çok şükür.
Oğlum burada gelse de çekemedim ki.
Bu iş tamamdır abi. Teşekkür ettim.
İleride ben tamam.
Harbi çekelim. Evet, balık muhabbeti seviyor.
<laughs>